Sayın Barut.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, ekonomik krizin yurttaşları perişan ettiğini belirterek, kara tablonun sorumlusu A K P iktidarıysa dramatik yangını sadece seyrediyor tespitinde bulundu. Barut, ülke yangın yeri, sorumluları seyrediyor ifadesine yer verdi.
A K P iktidarına soruyorum. Bu güzelim memleket yanıyor, insanlarımız çile çekiyor. Haberiniz var mı? Sanki bu ülkede yaşamıyor, insanlarımızın halini görmüyor gibi davranıyorsunuz. Yazıklar olsun demekten artık yorulduk. Siz kılınızı bile kıpırdatmıyor, adeta bu acılardan keyif alıyorsunuz. Dolar on dokuz lirayı aştı, elektrik ve doğalgaz faturaları katlandı, zamlar bitmiyor. Kara kış geliyor, yurttaş nasıl ısınacak, evine nasıl ekmek götürecek? Dış güçler, faiz lobisi ve masonların işi diyerek algı yürütmeye çalışıyorsunuz. Bu numaraları kimse yemiyor. Vermeyince mabut neylesin Mahmut diye sorunu başka yerlere havale ederek kurtulamazsınız. Şahsım hükümetinin temsilcisi sürekli ekonomistim ben, ekonominin sorumlusuyum, verin yetkiyi görün etkiyi diyordu. Yani bu kara tablonun sorumlusu sizsiniz. İlk seçimde gideceksiniz. Tek görevimiz sandıkta sizden hesap sormaktır.